Emperyalizmle mücadele ediyoruz. Terör örgütü falan etmiyoruz arkadaşlar. Geçin onu ya. Mücadele burada devam ediyor ya. Yani o mücadele Gazze'de, bir tarafta Gazze'de devam ediyor. Bir taraftan da şu bütün Suriye sınırı ve Irak sınırında devam ediyor yani.
İsrail Dışişleri Bakanı'nı geçtiğimiz gün Güney Kıbrıs'a getirmiş ve Güney Kıbrıs'ta bir ziyaret gerçekleştirmişti. Ziyaretin ana gündem maddesi ifade ettiğim gibi Güney Kıbrıs'tan Gazze şeridine bir deniz koridorunun açılması olduğu da aktarılmıştı.
Yani öyle hiç öyle hani uzaktan emperyalizm bize kafa tutuyor. Kafa tutmuyor. Bize verebileceği zararı yükseltebilecek ne kadar yoğun destek varsa vermeye devam ediyor. Bir taraftan bizi engellemeye çalışıyor, bir taraftan da malzeme vermeye devam ediyor. Hiç öyle falan şeyde falan değiller. Gizli mizli falan da vermiyorlar. Veriyorlar kardeşim.
Durum artık öyle bir boyuta geldi ki karşımıza çıkamıyorlar. Ama her alanda saldırılarını arttırdılar. Başında ne demiştik? İsrail yukarıya doğru çıkarsa, yani Lübnan ve Suriye artık bizimle savaşa geliyor demektir. Kimse demesin ki gelsin biz vururuz yok ederiz. Elbette ki yok ederiz. Ama sorun kendinin gelmesi değil ki. Zaten kendi gelmiyor. Yıllardan beri o bölgede beslediği bir oluşum var. Bu maşaları kullanarak sürekli saldırı düzenletiyor. 1984'ten bugüne kadar harcadığımız toplam para 2 trilyon doları aşmış durumda. Rakamın çılgınlığına bakar mısınız? 2 trilyon dolar. Bu adam size daha ne yapsın ki? Yapacağını zaten yapmış. Bu 2 trilyon dolardan daha da değerli olanı ise Türk askeri. Onun ise bedeli zaten ölçülemez. Kaybettiğimiz sivillerin ise daha hiç bedeli ölçülemez. Bununla beraber size bu şekilde yara vererek savunma sanayinden tutun ülkenin gelişimine yara verdi mi vermedi mi? Çünkü buraya harcadığınız paralarla ülkeniz borçlandı. Borç batağından kafamızı hiçbir zaman çıkartamadık. Üstüne bir de bize silah satarak ceplerini de doldurdular. Diyoruz ya, daha ne yapmaları lazım? Biz burada bir örgütle veya bir oluşumla uğraşmıyoruz. Emperyalizmin direkt kendisiyle uğraşıyoruz. Örgüt dediğiniz isterse 100.000 kişi olsun. Karşınızda bir gün dahi dayanamazlar. Türk ordusu öyle bir ordudur. Sıkıntı sınır ötesine geçip temizlemek değil. Karşına Amerika çıkıyor, Rusya çıkıyor, Fransa çıkıyor, Almanya çıkıyor. Çıkıyor da çıkıyor. Hepsi Suriye-Irak sınırında yuvalanmış. Acaba Türkiye'ye daha ne kadar fazla zarar verebilirizin hesabını yapıyorlar. Adama sormazlar mı? Sizin burada ne işiniz var? Siz Irak'a veya Suriye'ye komşu musunuz? Ya da sınır mısınız da buradaki olaylar sizi bu kadar yakından ilgilendiriyor? İşte bunu sormaya kalktığınız anda Sayın Yarar'ın anlattığı bu gerçekler ortaya çıkıyor.
Geçen gün de anlatırken de söyledim. Hani Gazze'de neredeyiz, orada mıyız, burada mıyız? Ya biz emperyalizmle mücadele ediyoruz. Terör örgütü falan etmiyoruz arkadaşlar. Geçin onu ya. Yani biz terör örgütüyle falan etmiyoruz. Biz emperyalizmle mücadele ediyoruz. Geçen gün bu bölgelerde baskın ve pusu faaliyetleri icra etmekle ilgili teröristlere verilen silah ve ekipmanları gördüm. Bir birliğin, örnek vereyim, bizim birliklerimizin avantajı nedir? SİHA'ların olması değil mi? Bizim birliklerin avantajı nedir? İHA'ların olması. Bizim birliklerin avantajı nedir? Gelişmiş termal silahların olması değil mi? Yani gece görüşler, radarlar ve diğerleri. Eğer bu terör örgütü ise bu terör örgütünün şu andaki ekipmanlarının üzerinde Made in PKK yazmıyor arkadaşlar. Kimisinin üzerinde, tamam mı? Şu anda alacağımız İsveç, kiminin üzerinde ABD, kiminin üzerinde Avrupa Birliği ülkelerinin isimleri yazıyor yani. Mücadele burada devam ediyor ya. Yani o mücadele Gazze'de, bir tarafta Gazze'de devam ediyor. Bir taraftan da şu bütün Suriye sınırı ve Irak sınırında devam ediyor yani. Biz emperyalizmle mücadele ediyoruz ya. Hiç öyle evirip çevirmeye falan gerek yok yani. PKK terör örgütü dediğinizde bu malzeme nasıl var arkadaşlar elinde ya? Nasıl var kardeşim bu kadar termal kamera? Adamların elinde Amerikan Özel Kuvvetleri'nin kullandığı saldırı tüfekleri var. O tüfekleri Türkiye'ye vermeyi ambargo kararı aldılar. Siz konuşuyoruz ya biz öyle. F-16 vermiyorlar, ambargo falan aldılar. Adam piyade tüfeğini bile vermiyor. Özel kuvvetlere verilen silahı engellediler. Allah aşkına şu an daha iyisini yaptı bu Türkiye. Ama bunu bile engellediler. Onun aynısı şu anda terör örgütlerinde var. Üzerindeki termal kameralar var. Termal kameralarla yaklaşıyorlar bölgelere. Sızmaları böyle yapmaya başladılar. Dronlarla keşfetmeye başladılar. Drone teknolojisini verdiler. Yani öyle hiç öyle hani uzaktan emperyalizm bize kafa tutuyor. Kafa tutmuyor. Bize verebileceği zararı yükseltebilecek ne kadar yoğun destek varsa vermeye devam ediyor. Bir taraftan bizi engellemeye çalışıyor. Bir taraftan da malzeme vermeye devam ediyor. Hiç öyle falan şeyde falan değiller. Gizli mizli falan da vermiyorlar. Veriyorlar kardeşim.
Şimdi hepinizin şunu dediğini duyar gibiyiz. Girelim topyekün darmadağınık edelim. Evet arkadaşlar, Türk ordusu 10 gün sürmeden Şam'a kadar dayanır. Esad'ı da alır Türkiye'ye getirir. Sonrası malum. Irak deseniz en derinine kadar iner. Biz bunu yapabilecek güçteyiz. Konu burada bizim askeri anlamda güçlü olmamız değil. Konu bütün Avrupa devletlerinin liderleri Amerika, Rusya ve İsrail'in direkt Türkiye'ye hedef almasıdır. Karşınızda bir tane devlet yok. Örnek verelim. Suriye'nin derinine indiniz. Vurmanız gereken ilk önce Amerikan üsleridir. Ardından Amerika ile ilişkileri donduracaksınız. İncirliği ve Kürecik'i kapatacaksınız. Dolar bir anda 100 liraya fırlayacak. Sınırın ötesinde uğraşırken bu sefer içerideki isyanlarla uğraşmaya başlayacaksınız. Bir taraftan Güney Kıbrıs'la neredeyse her gün görüşen İsrail bir de Kıbrıs'ta bir saldırı başlatacak. İşte geldik mi Osmanlı'nın çöküş dönemine? Aynısını o zaman da yapmadılar mı? 8 cephede savaşa soktular, 4 cephede içeriden açtılar. Aslında Türk ordusu 12 cephede mücadele vermiş oldu. Senaryo hep aynı. Değişen hiçbir şey yok. Bugün de aynısını yapabilirler.
İşte bunun için devlet aklı hassas bir dengeyle yürüyor. Savaşa girmek, oradaki örgüt yapılanmasını temizlemek emin olun Türkiye için çocuk oyuncağıdır. Ama içeriye girdiğiniz zaman ilk önce Amerika çıkacak karşınıza. Halbuki bir askeri gücü yok. Türkiye orayı yerle bir edebilir. Az evvel saydığımız olayların hepsi de bir bir gerçekleşir. Petrolde ambargolar başlayacak. İçeride ulaşım bile durma noktasına gelir. Dolar fırlar dedik. Ekonomi zaten bıçak sırtı giderken onlarca cephede birden mücadele başlar. Yokluğu ve kıtlığı da saymıyoruz. Çünkü karşımızdakilerin gözleri o kadar dönmüş ki artık kendilerini saklamadan direkt biz bu örgütün arkasındayız diyebiliyorlar. Örneğin size parasıyla dahi satmadıkları silahları, işte Sayın Yarar az evvel bahsetti, örgüt mensuplarına veriyorlar. Siz üst bölgelerinde her tür tedbiri alıyorsunuz. Bu sefer rahat saldırabilmeleri için onlara termal kamera, drone eğitimi ve elektronik donanım veriyorlar. Daha bilmediğimiz ne kadar istihbarat veriyorlar, o da cabası. Yani oradaki o örgüt mensupları ellerini kollarını sallayıp da gelmemişler. Onları üstümüze süren, o yapıyı besleyen, o büyük gücün desteğiyle bunu yapıyorlar. Tabi Türk devleti dün gece itibariyle gereken cevabı verdi. Amerika'nın kontrolündeki birçok petrol tesisi, mühimmat deposu, gövde gösterisi olsun diye Mark 84 ve termobarik bombalarla imha edildiği bilgisi mevcut. Ki dün gece sabaha kadar hava harekatlarının ardı arkası kesilmedi. Bir taraftan SİHA'larımız, bir taraftan F-16'larımız aralıksız vurdu. Halen de operasyonlar devam ediyor. İşte burada anlatmak istediğimiz, Türkiye belki açıktan Gazze'ye asker göndermiyor ama o Gazze'yi ele geçirmeye çalışanların uzantılarıyla yıllardır zaten sahada çarpışıyor. Türkiye sınırlarının ötesindeki İsrail'le birleşmeyi hayal eden yapıyı daha İsrail yukarıya çıkamadan bir gece ansızın bitirme yolunda hareket ediyor ki karşı tarafa geri adım attırabilsin. Zaten kat kata kalındığında da, diplomasi bittiği anda da ambargolar, krizler, hiçbir şey düşünülmeden Türk ordusu Şam'a kadar yürüyecek. Hatta Rusya bile susmak zorunda kalacak. Eğer susmazsa karşısında tüm Türk dünyasını bulacak. Savaşa girmek çok kolaydır. Ama savaşa girmeden ne kadar az zararla diplomasi ve Milli İstihbarat Teşkilatı boyutuyla bu bela atlatılabilirse atlatılacak. Ki bize göre atlatılamayacak çünkü karşımızdaki düşmanın hedefi belli. İşte o zaman da var gücümüzle sahaya ineceğiz. Şunu kimse unutmasın ki bir savaşın fitili ateşlendiğinde bir devlette değil dünya ile savaşacağız. Tıpkı tarihte olduğu gibi. Allah Türk milletinin yardımcısı olsun.
Hani Gazze'de neredeyiz, orada mıyız, burada mıyız? Ya biz emperyalizmle mücadele ediyoruz. Terör örgütü falan etmiyoruz arkadaşlar. Geçin onu ya.